Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte ağızda dağılan nefis mi nefis tuzlu bir kurabiye yapacağız. Çok güzel olduğundan dolayı sizlerin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Dilerseniz tarife geçelim. 250 gram margarini yoğurma kabımıza alıyoruz. Yarım fincan sirke ilave ediyoruz. 2 adet yumurta, 1 adet yumurtanın sarısı dışına 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı şeker ilave ediyoruz ve 1 adet de kabartma tozu ilave ederek yoğurmaya geçiyoruz. 4 su bardağı un hazırladım. Kontrollü bir şekilde ilave ederek yoğuruyoruz. Evet, hamurum çok güzel oldu. Tam kıvamına geldi. Ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Küçük parçalar alalım. Böyle yapıp bu şekilde tepsimize dizelim arkadaşlar. Bakın böyle güzel bir küçücük, hatta bir lokmalık da diyebiliriz. Önümüz bayram. Bayramda da çok güzel gidiyor tuzlu kurabiyelerimiz. Yanında bir de tatlı kurabiye olunca oh mis mis. Kurabiyelerimi tepsime dizdim. Susam ve çörek otu karışımı ilave ediyorum üzerlerine. 170 derecede pişinceye kadar bekleteceğim. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Kurabiyelerimi fırından çıkarttım. Çok güzel oldular. Altlar da gayet güzel pişti. Hiç hazırından daha da çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Doku testi de yaptık. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek dileğimle. Hoşça kalın arkadaşlar.